Kemal abiden hala bir haber yok mu?
Yok oğlum, evine baktık mezar gibi sessiz. Ama içeride birileri var gibi geldi bana.
Allah Allah!
Benim de aklım yetmedi bu işe, acaba hasta...
Anlattığınız kişi hasta. Ama umut çok az. İş kendine, iradesine, çevresine düşmektedir. Şefkatli bir ortam, iyi bakım ona yardımcı olur. Akla gelmedik her şeyi yapabilir. Çıldıranlar çoktur. Ölenler de vardır. Kurtulmaları bir mucizedir. Şefkate, anlayışa ihtiyaçları vardır. İtiraf edeyim, bilim maalesef bu noktada acizdir.
Mutfakta hiçbir şey kalmamış. Çok acıktım anne.
Baban getirecek birazdan, sana çok güzel yemek yapacağım.
Babam ne zaman gelecek anne? Öyle acıktım ki.
Neredeyse gelir, hem de eli kolu dolu olarak.
Anne, biz, biz neden hep evdeyiz? Öğretmenimi, arkadaşlarımı özledim. Anne, ben okula gitmek istiyorum. Okulumu çok özledim. Arkadaşlarımı özledim.
Gideceksin oğlum, gideceksin yavrum.
Her şey gene eskisi gibi olacak mı anneciğim?
Olacak.
İş arıyorum.
Bizde yok.
Buzdolabı nerede?
Annem sattı baba.
Emine! Emine!
Kullanmak istemedim, istemedim.
Ver onu bana. Ver onu bana. Emine, Emine, ver onu bana.
Kullanmak istemedim, istemedim. Allah'ım sen büyüksün. Sana sığınıyoruz. Sen bizi kurtar.
Büyük Allah'ım, yuvamızın eski mutluluğunu geri ver. Bizi bu dertten kurtar, babacığıma acı. Amin.
Amin.
Her şey gene eskisi gibi olacak.
Dünyanın en güzel yemeklerini pişireceğim size.
Okulumun en iyi talebesi olacağım. Bundan sonra bütün maçları da kazanacağız. Dünyanın
Dünyanın en
Dünyanın en mutlu
en mutlu ailesi olacağız.
mutlu ailesi olacağız.